Serin kalındır kanka.
Maçı biz kazandık da dört on mu ne bitirdim? Adam Ninja tabii oynuyor oğlum Jhin'i amına koyayım. Ne yapayım ben o adama? <laughs> Ananı sikeyim.
Haydi bakalım. Falsolu.
Serin dog mu diyorsun? Serin LoL oynamayı seviyor diyorum yani. Serin Serine para mı ver, lo, pa- para mı L P mi desen L P der herhalde ya.
<laughs>
Ne diyorsun Oğuz bu konu hakkında?
Serin, Serin ne biliyor musun kanka?
<laughs>
Serin Sims, Sims karakteri kanka.
Bir-
N P C. Vallahi bak. Serinin başına dünyanın en, en kötü mesela böyle bir adaya düşsün kanka. Koluna böyle ağaç düşsün. Hay aksi falan der, anladın mı? Öyle bir adam. Memur kanka adam, memur. Vallahi bak.
Serin gerçek değil. O P G diğer account'un O P G'si ya. Bu account'un değil. Bu account'un O P G'sini eklemedim. Ama altı bin bir şu an. Dur hatta şöyle yapayım.
What a strange, wonderful world. I must make sure it stays that way.
Haydi bakalım. Senin şu tiki alalım ya kickte kanka. Sana bir tik lazım.
Bana tik mi lazım?
Hmm. Bu Kayn piçi gelecek gibi hissediyorum ya.
Call it the hallowed mist, but how it feels matters more. Warm, safe, like nothing can hurt you.
mister Mirza olayı.
Oğuz Ben burada.
mister M sen misin acaba?
Sıram. Ananı s-
Niye oradasın?
Kanka adamlar buraya geldi. Şuradan şuraya atlayayım kayna döveyim dedim amına koyayım. Buradan bir anda Rakan'la Vayne çıktı. Kafayı yemişler. Flash'ı verdik.
I sense their resolve.
Mirza başladı ya.
Sorun değil ama.
No matter, mine will be stronger.
Fresh'i patlatmaya yemin etmiş.
<laughs>
Tabii.
Ah lan.
bir lira bile vermedi ya.
Oha lan turret'tan direkt tek yedi herif. Pasifi.
Diyorum. Bak ben buradan Riot Games'e Riot Games please fix turret damage.
Still can't believe I get to use my hands and feet all on my own.
Vallahi yok abi, çok vuruyor kuleler ya.
Damage. <laughs>
Bu kadar biraz kısmaları lazım. Çok az kıssalar bayağı perfect bak.
Biraz.
Çok zor dive atmak falan.
Oğlum bu adamların bu oyun bilgisi ne?
My back feels so good.
E kanka, Linux çerez bütün bir server'ı öğretti amına koyayım Lane Freeze Cartçurt.
I won't.
Herkes oyun biliyor.
Adam Electrocute Rakan first, first W'de direkt Ignite bıraktı ya. Electrocute erken patlatayım diye.
Direkt laning'i kazandı ha Goat.
Yani benim Charges'dan X P almıyor da. Ya bir de Shen, Shen'le beraber oynuyor.
I'll break as many needles as it takes to get this.
Shen Grasp oynuyor amına koyayım ya. Grasp Shen support ne kanka?
Neyse ki Gwen. Neyse ki Gwen oynuyorum ya.
Quick! Snip, snip!
Berberos. Bu Gwen tam bir fanboy karakteri ya.
Better than a dream. It's real. And I won't ever forget it.
Niye bota pet diyorum acaba?
Onun Ignite'si yok. Onun dışında her şeyleri var.
Okey, ilk Drake oynar.
Pieces!
Karşı Rakan iyi oynuyor ya.
Aa. Oğlum adam Blue'umu aldı. Ghost'a bastım salak gibi ya.
Ya bari yanımda support char olsa ya.
Şu salağı kessek ya.
Don't waste a minute.
Keserim de bende E yok.
Shen yok mu E? Ya.
Ananı sikeyim, o ne?
Sentinel.
Ben gelemiyorum.
Maybe the world would look better without those dark glasses.
E Vayne'i keselim.
Şuna.
Tamam. üç saniye bekle.
W'm beş, dört.
Kesebiliyor musun? Eyvah.
Bariyeri var ki.
Oo. Oo.
It's okay ya.
Fresh air.
Hallederiz. Vurma la, vurma la, last at. Aaaa!
Kanka sakin.
Lane'i pushluyor adam. Niye pushluyoruz oğlum? Manyak mısın sen ya? Adam lane'i pushlattırdı ya. Rakan gelip fiz atacak şimdi.
İyi, ben bu Kayn'ı bayağı yok ediyorum ya. Jungle'ını da alıyorum. Blue'yu alırsam ki aldım galiba. Fenasal öne geçeceğim.
Looking for a tailor?
Güzel.
Valla sen geçmezsen ben bu wave'i pushlayacağım ya. Umurumda değil.
I certainly endured far worse than this.
Yine yüzde yüzümüzü koymak lazım oyuna, yoksa zor. Vlad Vlad Vayne adamlar sicale. Maçı da lose alırsak sahabı çöpe atarım direkt.
The black mist won't hurt anyone. I promise.
Base atalım.
Tamam güzel.
Bravo. Çok iyi kill. Shen de iyi olmuş. Yani Shen support'u çok sevmem ama bu oyun özelinde iyi bence. Midimiz biraz ezik.
I've got to make each footprint mean something.
Onun dışında çok bir şey yok oyunda.
Kayn, e, ay, Rakan A P kasıyor lan.
Yani iyi. Normal build kalsa benim için sıkıntıydı. Beni kaçıyor benden.
Lose'u nasıl aldınız? Pet'e girseydin ya kusum merak ediyorum. Lose'u yani draftta kaybettik.
Smurf'ler geldi.
All right.
Evet, biraz draft.
Evet, Smurfler geldi. Biz biz da dalga dalga geçiyorduk öyle. Çok makarasını oynuyoruz zaten.
İşte o yüzden bakmak lazım.
O da patlatırız yani.
Ben bilsem Smurf olduklarını full focus oynardım. Midi kesmek lazım.
Ya mesela benim karşımdaki Smurf'ün yüzde yüz win rate'i vardı. Adam sıfır altı çıktı lane'den. Yani gene lane'de ezdim zaten. O kadar önemli değil de. Yani karşıda bir Senna vardı, o da Smurf mesela. Adam direkt şey yapıyordu yani. ikiye bir oynattırıyordu lane'i bana. sıfır altı iken lead'imi kullanamadım direkt hiç. Yok.
Bir Drake'i bana leashlemiş kardeşim. Allah razı olsun. Deneyecek çalmayı ya.
Ben giremem.
İyi çalama gelmedi.
This trip back home.
Ben bu oyunu vermem gibi ya. Şeyinin attığı E'ye bak.
Ben de vermem ya.
Neye acele ediyorsun be oğlum? Grabs'lar önemli ya. Gwen oynarken. Çünkü Gwen'le şey, Gwen Jungle'ın şeyini seviyorum kanka. Baktın oyun lose, gidiyorsun side'dan bitirebiliyorsun. Jungle olmana rağmen.
Aynen.
O yüzden Grubs iyi oluyor.
This place certainly brings out the best in everyone. Wouldn't be fair if I didn't
Hastane.
Ya biz niye engage atmıyoruz oğlum? Shen.
Gene söyle kanka. Böyle bu elolarda konuşmak lazım.
Go engage.
Grubs'ları almak fena sıkıcı ya.
Promptly.
Rakan üzerime W atıyor. Adam E atmıyor ya.
Adam yine bot to bot yapmış.
To pieces!
Şimdi mesela adamın Gromp'u yoksa ben oyunu bayağı unutmuşum demektir.
No one said life would be easy.
Varsa da tam unutmamışım.
Fun, to be sure.
Okey. Bir an dedim ki hani adam botta,
Hayır ya. R'yi belki atsam bilmiyorum. Kesebilirdim gibi ya ama evet.
adam harbiden top camp'lerine dokunmadan direkt bota koş.
Ama R'yi atsam da bariyerine gidiyordu yani. Rakan güzel tutturdu W. W'suna flash atabilirdim belki.
Are those mountains beyond the cliff? I've always wished to see one up close.
Geliyorum Yoni. Animeci nickli birine de hiç gank atmam. Uzumaki Uzumaki soyadı almış. Geldim bro. E kanka.
İyi oynadı lan.
I did that.
Benim bariyeri de yok aslında. Bir E ile engage atsa, evet tuttursa E'yi direkt one shotlıyorum da.
Base atalım. Burada base atmamın sebebi tempo. Nashor alıp top'a doğru bir daha full clear atacağım.
Teşekkürler bize oyun öğrettiğin için Oguzkhand.
YouTube'a video çekiyorum oğlum.
I remember when she sewed my dress with these scissors.
<laughs> Ben senin gibi tembel miyim YouTube'a?
She now cut it with cloth.
Gerçi ben de bu ara bayağı aksatıyorum da. Berberos.
Ya Lose nasıl aldınız? Malız çünkü.
Oh, what you do?
Kendi adına konuş bro.
Güven Orman Güven Orman'da güçlü mü şu an? En güçlü.
Benim ellerimde değil.
Ha, jungle. Ha, Berber Oğuz olsaydı, ay Berber Samet olsaydı güçlüydü de. Berber Samet'e ne oldu acaba?
I'll make sure my allies feel the joy they deserve.
Bir şey olmamıştır ya.
Almanya'da kurulu düzeni vardı adamın.
Harbi mi lan?
Oğlum adam Almanya'da yaşıyordu.
Aa.
Ya Şen gel buraya ya. Şen nereye gidiyor ya? Dive atmamız lazım.
It's called the Hallowed Mist, but how it feels matters more. Warm.
Bu elolarda galiba Mejai'yi erkenden almak iyi olabilir. Erken bir Mejai alacağım.
Ya bu Shen'in oynadığı oyun ne ya?
Hastane önünde incir. Malphite Twerk. Oo, top side'ım.
Shen, why we don't dive Vayne? Where are you going?
They're trying to stop me. They can keep on trying.
Why are you going?
Top'a gank atacağız. Geldim.
Bize kaç F P S alıyorsun sınırlamayı kaldırınca? Valla bilmiyorum ya. iki yüz elli üç yüz falan alıyorumdur herhalde.
Ne salak bir karakter. Şu Warwick top oynayanları afaroz ya. üç tane siren emote.
Neyse ya, ben Shen'e göre oynamayacağım. Çok salak bir arkadaşımız.
Oğlum buna flash mi oldu adam? Oğlum kesiyordu lan.
I must hurry if I am to win.
Oğlum vallahi kesiyordu ya adam beni.
Bakmıyordum sana.
Çok vurdu ya lavuk. Şerefsiz koca kurt.
İki plate alsak tempo olarak okeyiz ya.
Grabs var bro, üç tane alırsın.
Seeing my dress twirl reminds me to smile.
Adam özür diliyor senden.
Kaldırsana bir bakayım, merak ettim. Kaldırmayayım. Kaldırırsam çar uçmaya başlıyor, boş ver.
Oğlum o grabslar benim lan. Kalk lan. Kalk ve harekete geç.
Dudakları yeme artık. Alışkanlık oldu ya. Bir dudak bir el amına koyayım. Bu iki alışkanlığı bıraksam aslında bayağı iyi olacak da.
On my own.
Nasıl bırakırız Oğuz?
Niye?
Dudak ve el yeme alışkanlığı.
Ya çok aptalım ya. Mejai'ye curse ya. Mejai'yi aldım gitti Mejai'ler. Kafamı sikeyim ya. İyi bari.
Aa. Adam Rakana'ya atıyor ya.
Al. Ben sıçtım kanka. Bizim mid niye bu kadar zorlanıyor ya?
Bits of fabric can become something beautiful. My work here can do just the same.
Hastane. Geliyorum oğlum, bot kule gitmiş ya lan.
Kanka bizim Shen ölüp ölüp duruyor.
Geliyorum. Direkt mi yapıyorlar?
Herhalde.
Buradayım. Çak duvara.
Strong. Fun putting them down.
W üç.
Rospu jet açtı. Oğlum sola oğlum.
Tamam bir search turret aldı.
Bu kadar kötü oynayıp nasıl kestim lan adamı?
I will experience everything I never could before.
Kanka vur.
Yok bana vuracak.
Kayn geldi. Ya yaptığına bak. Gerizekalı herif ya. Sen de mi öldün?
Öldüm öldüm. Nasıl kaçayım ki? Aa, pusat.
Doktor Shen. Doktor Shen.
Doktor. <laughs>
Doktor Shen.
Doktor şey. Oğuz Bayman Puz.
Doktor Shen. Doktor Shen reçete yazıyordu herhalde. Oğlum git adama bir Q basıp vur amına koyayım. Neden korkuyorsun?
Certainly brings out the fight in everyone.
Doktor Shen.
I can present my best.
Yok gitti ya. Güzelim direkt gitti ya. Tüm meceylerim de gitti. Şu an tarlası yanmış köylü gibiyim. Hiçbir şeyim kalmadı amına koyayım.
Ya. Level bir zavallı.
Allah.
Dal dal Shen dal. Saldır oğlum.
Adam biraz slow ya kanka.
Oğlum adam E-flash falan yapıyor. Hayırdır?
Mountains beyond cliffs. I've always wished to see one up close.
Bu oyunu kazanırız ya.
Vlad oraya gittiği için biz de midi alacağız.
Ulan niye buraya geliyor?
Tamam, ben bir iki kule alırım ya.
What happens next, I get to decide.
Oy, şene bak.
Hadi oğlum sen.
Mal gibi full clear atmadım.
Lan minyona çarptı.
Gittim burada kule aldım. Meyveleri pushladım. Önemli bunlar.
Güzel. Getirin oradan Silver Rose show yapacak.
If only she were here to see this.
Yapamıyor ki o.
Böyle şeyler önemli. Sıfır meceyi.
<laughs> Oğuz'un çektiği videoda böyle oluyor işte, ne yapalım kanka, adam <laughs> Scuttle'la R basıyor.
Ha. Orospu çocuğu gibi oynuyorum oyunu şu an. Meşhur orospu çocuğu. Meşhur orospu çocuğu kanka şu an benim Gwen.
<laughs> Meşhur orospu çocuğu da
Vallahi meşhur orospu çocuğu kanka Gwen.
Yeşil orospu çocuğu güven. Şu salağı keselim.
Değil mi? Rezalet bir hayat ya. Kanka meceğim var, birkaç kill bıraksana ya. Hadi oğlum Doktor Shen.
Doktor Shen.
As Oha onunu. Onu bana bırak la.
Their resolve.
<laughs>
For now, mine will be stronger.
Çok fena uçtu adam. Niye öyle?
Ulaştı dojladı amına. Ananı sikeyim. Bizim çocuk da Herald'a biniyor ya.
Oğlum ezdim adamı, görmedin mi?
Esnaf.
Lan bayağı iyi oldu lan ezmem adamı.
Ah.
Abi görüyorsunuz değil mi?
Ah sen iyileştir yani.
Öyle bir algı öyle bir algı var ki mükemmel Herald play yaptım
Bu, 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 bu doğaya.
Still can't believe I get to move my hands and feet all on my own.
laf atıyor, görüyor musunuz mu? İşte abi algı neden? O bir tane şey vardı ya, reklam filmi, biliyor musunuz mu? Bira şeyi. Böyle motorcu çetesi var, böyle sinemada oturuyor böyle. Adam da kızla geliyor böyle, sırf tipleri böyle sert görünüşlü diye adamın yanında oturmuyorlar, korkuyorlar. Mirza o işte. Algıdan dolayı kanka böyle benim hemen laf atıyor piç.
I run with scissors.
Doğaya İsmail Y K lazım ya. Örneğe bakın. Harbi adam.
Ya bu alt alta battığında bilgisayar niye böyle donuyor ya?
Ah.
Base atalım.
The wind at my back feels so good.
Niye, ne var? Örnek bence çok anlamlıydı.
I can't lose this. I won't.
Hadi F F atın ya. Rabadon'u aldım, daha kazanamazsınız. It's over Anakin. I have the high ground. You underestimate my power.
With haste!
Star Wars mu izledim ya? Ben hiç Star Wars izlemedim biliyor musun? O çizgi filmini izlerdim sadece.
I'll break as many needles as it takes to get this right.
Rakan'ın yaptığını görmen lazımdı ya.
Ne yapmış ki ne?
Adam geri döndü utanıp. Adam, adamın yaptığı hareket zaten. Ah. Vallahi kanka o çok yorucu ya.
Kanka sesini peki öyle kasınca
Hemen hemen Hubris isteğime bakar mısın? Hemen Hubris isteğime bakar mısın?
sesini sesini böyle yapınca kızlar düşüyor mu?
Hemen Hubris Hemen Hubris isteğime baksana.
otuz bir kanka da otuz bir şakası komik değil artık.
Neyse ya.
otuz bir şakasına gülen erkek. Benim şu an en güldüğüm şey hastane önünde incir ağacı Malphite twerk'ü kanka. Daha yani üstü yok.
Ben bir şu rakam bir de şu Warwick'i daha çok gülüyorum ya.
Bir de Aatrox var. Bir de bir de Aatrox'usu var. Şu an beni en çok etkileyenler bunlar.
Bir tane adam var, ben ona çok gülüyorum ya. Am dişleyen Kürt falan diye nickleri var ya.
Ha o o ha o.
Onlar onlar feci makara ya. Pazara gitti lavuk.
Şu Atakan bağırıyor ya, delirtiyor beni ya.
Adam var.
You're a sentinel. I didn't expect more.
Adamlar F F attı.
Adam hem YouTube'una da şey yapıyor. F F attı falan klibi de çıkartıyor kanka.
Eee oğlum iş, iş ahlakı. Senin gibi senin gibi beş tane üç tane lose streak atınca hemen yayın kapamaya benzemez ha.
<laughs>
It's real. And I won't ever forget it.
Allah Allah. Neye benzer?
Aya benzer yüreğim.
<laughs> Ben şu Warwick'le biraz daha oyun oynamak istiyorum ya. Warwick'e karşı oynamak bayağı eğlenceli bu adama.
Promptly.
Bu
Adam yoğunmaya gidiyor kanka. Adamın itemlere bak.
bu Çinli Çinli ismi yapma metası nereden çıktı ya? Bu ara çok görüyorum Çinli isimler.
Vallahi Çinliler de oluyor bu arada. Sadece Çinli için yapanlar var.
Yo yo bir bir Çinli ismi Çince isim yapma olayı var bir şu an.
Şey. Bilmiyorum. Bu Atakan uzaktayken ne kadar çok vuruyor. beş yüz damage yedim lan.
Öyle.
Hadi Warwick gel biraz daha oynayalım.
Helal.
Ya, bu Warwick var ya.
Buldun adamı.
Bu Warwick. <laughs>
Buldun gariban adamı. Sikeyim.
Ya beni niye uzat?
Gördün mü sidestep'i?
Oy!
Sen benim attığım sidestep'i görmedin tabi.
Yani senin, at, senin attığı double E flash sana daha önemliydi bu arada. Haberin olsun yani.
Warwick beni ısıracak kanka totomdan. Geliyor.
Kolumuza ulti basacak.
Wonder. Gel gel. Evet YouTube. Ee, bu Mirza'yı böyle taşıdık. Sorsan o bizi taşıyor. Tak. G G.